Bir şey soracağım. Sevgili misiniz bu arada?
Eski sevgiliyiz.
Evet.
Sevgilisiniz.
Eski sevgiliyiz.
Evet. Evet.
<laughs>
Ben ondan hoşlanmıştım biraz. Gitmesini istemiyorum şu an.
Otursun o zaman, bu daha güzel.
Evet, otursun bence de.
Oturabilirim değil mi? Gelsene bir dakika.
Senle başka bir yere gidelim.
Gidelim tamam.
Tamam.
Tamam bir dakika, bir saniye çıkarayım adres.
Ne ama?
Çok çok pardon, bir şey sorabilir miyim? Şu çantayı bir tutma şansınız var mı? Bir tutabilir misiniz? Yok, yere bırakmayın, kirlenmesin yerde. Yerde kirlenmesin. Efendim ha, söyle sen bana. Ha ha. Ha tamam.
Ne bileyim ya.
Şey çantayı alabilir miyim?
Ha, alabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oturmamda bir sakınca olur mu acaba? Yani çünkü şeyden dolayı yani şuralara falan oturacaktım da hep ışıklar kapalı böyle. Burada biraz böyle biraz canlı bir de
Özel bir şey konuşuyoruz yalnız, oturamam.
Yo, oturabilirsin. Bir şey konuşmuyorduk ha.
Hayır, bir şey konuşuyorduk.
nasıl?
Gel sen buraya otur o zaman. Boş ver, oraya oturma.
Hayır, yanına oturamaz. İzin vermiyor.
Ha, şuraya otursaydım.
Otursun otursun otur.
Hayır, oturmasını istemiyorum.
Ya tamam, biz konuştuk, oturabilir, otur.
Ne zaman konuştunuz?
Demin konuştuk, bırak otursun çocuk.
Hayır, oturmayacak.
Gider sonra otur otur.
Tamam ben oturayım.
Oturuyorum.
Özel bir şey konuş. Baş başa kalmak istiyorum belki. Ne işi var? Kal.
Tamam siz gidin. Biz baş başa kalalım.
Ben onunla...
Sen git, biz baş başa kalalım o zaman.
Ne?
Yok biz...
<laughs>
<laughs>
Sen beni mi gönderiyorsun?
Kalkmak istedim. Hatta ben şunları çekeyim, biraz daha oraya geleyim. Ayrı kalmayalım hiçbirimiz.
Benden uzaklaşıp oraya mı gidiyorsun?
Yok, seni daha net görebilmek için aslında buraya geldim.
Nasıl?
Şu an gözlerin daha bir güzel oldu.
Hayır, benden uzakta kalamazsın.
Tamam hayatım.
Bir şey soracağım. Sevgili misiniz bu arada?
Eski sevgiliyiz.
Evet.
Sevgilisiniz.
Eski sevgiliyiz.
Evet. Evet.
<laughs> Tamam yani sana yürümemde herhangi bir sakınca yok o zaman.
Şey, şu an ayrıldık ama ben de sana yürümeyi düşünüyordum. Tesadüfe bak.
Efendim?
Ne?
Ne?
Anlamadım. Ne?
<laughs> Ben de anlamadım. Sen ne dedin?
<laughs> Eski sevgilin değil mi?
Evet.
Tamam ben ne alaka? <laughs>
Sen ne alaka?
Kadınlardan hoşlanıyorum.
Kel alaka. Ben de senden hoşlandım şimdi.
Çocuk benimle tanışmaya geldi. Sen çocuğa yürüyorsun.
Sen reddettin, artık benim oldu. Bu beni hiç ilgilendirmiyor.
Ne demek benim oğlum?
Çok çok pardon. Ya şey ben kadınlardan hoşlanıyorum da.
Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Ben sana fikrini sormadım ki.
Nasıl? <laughs> Şu an bir şey diyeceğim.
Bayağı. <laughs>
Ben nasıl bir yere düştüm hiçbir şekilde fikrim yok.
Ay canım.
<laughs> Hayır. Şimdi siz eski sevgilisiniz ama sen erkeklerden hoşlanıyorsun galiba.
Evet, ben biseksüelim.
Nasıl eski? Ha, biseksüelsin.
Rüzgar'ın Harikalar Diyarı'na hoş geldin tatlım.
Bir şey sorabilir miyim? Benim çalışmam gereken ufak bir tefek şeyler var da. Aranıza geçeyim daha iyi olur.
Gel beraber çalışalım.
Tamam aranıza geçeyim öyle çalışalım.
Tamam, gel çalışalım bakalım.
Tamam.
Ben demin onun bacağını tutuyordum da senin bacağını tutsam sıkıntı olur mu? Takıntı var bende.
Yani bence şey yapmasan <laughs> daha iyi gibi.
Tamam, hiç fark
Hani
Bu iki bacağı kıyas yapmak da yani bilemiyorum.
etmez. <laughs> Yok canım, iki bacak da birbirine benziyor aslında. O da bacak, bu da bacak.
Senin için öyle tabii, unutmuşum hayatım.
Ben buraya gelirken bir şey eksik gördüm. Çok çok kötü bir eksik hissettim hem de. Bilin bakalım ne eksik?
Ne eksik?
Ne eksik? Bir korkmuş gibi şey oldun sanki.
Evet, ne anlamadım bir şey.
Tereddüt mü ettin? Ama bak şimdi sen benim yakın bir arkadaşımsın. Yani yakın arkadaşım oldun şu an. İyi bir arkadaşız.
Evet.
Senin hissetmen lazım ben. Ne eksik?
Hayatım bence beynini evde unutmuşsun.
Numara eksik, numara. Numaranı yazar mısın?
Hayır.
Niye?
Hemen numaramı herkese vermiyorum.
Tamam o zaman bir kere öpeyim öyle yazın.
Neden öpüyorsun beni ya?
O zaman ben de bir kere seni öpeyim.
Olmaz mı?
Yani olmaz. İstemiyorum.
Tabii şimdi sen de haklısın. Neden haklısın? Çünkü ben direkt geldim burada.
Tanımıyorum seni.
Hayır, tanımayı da geçtim. Burada möy möy size baktım siz tartışırken. Tabii sizin sayenizde konuşmaya da fırsatım olmadı zaten benim.
Sen şizofren misin?
Niye?
Kalk git çabuk.
Bunlar hep taktik.
İstenmiyorsun artık.
Nasıl? Neden?
Bayağı.
Hayır hayır. Yapma öyle.
Sen şu an gidiyorsun zaten.
Sen benim canım arkadaşımsın.
Ay ama ben ondan hoşlanmıştım biraz.
Ah.
Gitmesini istemiyorum şu an.
Otursun o zaman, bu daha güzel.
Evet, otursun bence de.
Oturabilirim değil mi?
Otur. Ben de bayağı.
Arkadaş olarak.
Tabii arkadaş olarak.
Güzel güzel. İyi arkadaş oluruz.
Ay.
Sen tanımadığın insanların numaranı vermiyordun değil mi?
Evet.
Şimdi ben Fatih. Kaç yaşındaydın?
21.
21 mi? Güzel bak.
Hı hı.
Kadınların büyük olması daha iyi oluyor İlişkilerde taşıyıcı rol üstleniyor.
Yani bence erkeğin büyük olması lazım.
Şimdi sen şey diyordun ya hani numaramı beğenmediğim kişilere pek ver... Ya beğenmediğim değil. Hani tanımadığım insanların numaramı vermiyordum diyordun ya.
Hı hı.
Şimdi beni tanımıyorsun ama az önce tanıdın. Şey yapalım. Bir öpelim.
Öpelim.
Ne?
Öpelim mi?
Ay neyi?
Öpelim diyor, neyi öpeceğiz? Ben de onu merakla bekliyorum.
Hayır şimdi numaranı alacağım ama beni tanımadan numaranı almak istemiyorum. Çünkü saygısızlık ederim. O yüzden seni bir öpeyim. Ondan sonra numaranı alayım.
Beni öpünce mi tanıyacaksın?
Tabii.
Ben birini öperek tanımadım daha önce. Çok garip bir istek yani.
Tanımadın mı?
Yok.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatım boyunca kimseden öperek numara almadım. Ve öperek numara aldığım ilk kişi olacaksın.
İyi o zaman.
Öp. Hissettin mi?
Yani biraz.
Hissettin değil mi?
Galiba sen hissedemedin. Bir de ben seni öpeyim.
Ben hissedemedim işte, bir dakika şimdi ben de hissedeceğim. Gelsene bir dakika.
Öp bir kere barışalım kankacığım. Yoksa biz gidiyoruz.
Nereye? Ben hiçbir yere gitmiyorum ama sen
Evet.
Ah sen otur hayatım.
gidebilirsin.
Evet.
Ben şimdi babanı ararım, merak etme.
Aysu benden hoşlandı.
Babamı mı?
<laughs> 2 dakikada BFF oldunuz yani.
Ha? Kim?
Pabucun dama atıldı.
Hayır, biz BFF olmak istemiyoruz. Biz birbirimizden hoşlanmaya başladık.
Evet, biz direkt sevgili olmak istiyoruz. Aynen.
Ah çok sevindim. Artık çok yakışıklı bir kız arkadaşım var.
Ama o buraya benimle tanışmak için geldi, seninle değil.
<clears throat> Bu beni hiç ilgilendirmiyor, oturmasını söyleyen çünkü bendim.
Belki de ben peşinden gidecektim.
Evet, sen buraya numarayı yaz oranla.
Nereden biliyorsun?
O platformlarla daha çimlerde yürüyemiyorsun. Peşinden koşmayı hiç bilemezsin bence.
Ama ya da bir dakika şimdi ben yani ayıp ya, ayıp yani. Ben nasıl sevgilimin numarasını kağıda yazarım? Olmadı.
Ay evet ya. Ne bu böyle mektup atar gibi.
Çok çok ayıpça. Affet, affet beni, gel öpeyim bir kere. Bu öp sen de. Şöyle öpüyorlar ya.
Aferin kız, haddini bildirin
Hı.
<laughs>
köpeğe.
Biraz yani.
Ulan sana sevgilimi bıraktım. Şimdi gidiyorum. Benim de bir çıkarım olmalı bu işten. Ben de seni bir kere yanağından öpmeliyim yani.
Sen bu arada benden hoşlandın değil mi? Onda bir sıkıntı yok.
Evet.
Ya bilmiyorum hani ben çok klasik bir giriş yaptım. Nasıl hoşlandın benden onu anlamadım şu anda.
Çok konuştum.
Neyse. Çok klasik bir giriş oldu hani gelirken falan çok şey yaptım ama yani biraz şey böyle hani aradaki mesafeyi korumak istedim.
Evet. Yani evet ama cesaretli olmak güzel bir şey.
Evet. Aynen. Senin şu an sevgilin falan yok mu yani?
Hayır, ayrıldı benden.
Ayrıldı.
Hı.
Şey, Rüzgar mıydı?
Rüzgar.
Evet, anladım. Biraz zamanla bak. Siz bu arada çok da tartıştınız. Şey oldu, bir şeyler oldu, atışmalar falan ama.
Biz hep öyleyiz, alıştım ben.
Hep öylesin değil mi? Şu an arkadaş mısınız peki?
Hiçbir şey.
Hiçbir şeysiniz.
Çok güzel bir şey. Ben alttan almayı severim.
Tabii bir ilişkide en önemli şey anlaşabilmektir aslında.
Evet.
Empati yapabilmek.
Bence de.
Aynen. Gel bir sarılalım.
Şey gitsek mi artık? Bir şeyler yapabiliriz ama burada oturmayalım.
Burada oturmayalım.
Rüzgarla oturduğum yerde daha fazla seninle oturmak istemiyorum.
Öyle mi?
Seninle başka bir yere gidelim.
Gidelim tamam.
Hı.
Dur ben şeyini alayım. Bu arada şey, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ne? Ha, söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Yani şey, biz bir şey yapıyorduk da, kamera şakası yapıyorduk ama. <laughs>
Nasıl yani?
Yani bir dakika. Ya kameramız şuradaydı bizim. <laughs>
Nasıl yani?
Ya böyle bir kamera şakamız vardı işte bizim, hani kızlarla tanışmak falan filan gibi. Ama şimdi şöyle bir durum var. Yani kamera şakasını çok da aldırış etmemek gerekir bence. Zaten eski sevgilinden de ayrıldın galiba.
İyi ama ben ona aşıktım hala. Şu an onu bıraktım senin yüzünden. Ne demek şakaydı? Şimdi ona nasıl geri döneceğim?
Tamam, dönmene gerek yok işte, onu diyorum ya.
Ha ben kalacak mıyım böyle ortada?
<laughs> Hayır hayır. Hayır hayır. Yani biz bunu yayınlayalım yine. Yayınlamamızda sıkıntı olur mu bu arada?
Neyi?
Videoyu.
Hayır canım, niye olsun?
Ha. Hayır, şimdi biz bunu yayınlayalım yine ama hani biz yine sevgili oluruz, sıkıntı yok. Yani.
De şaka demiştin.
Sen elimi tutsana. Ne? Şaka mı? Ne şakası ya, gel gidelim.
Nasıl ya?
Gel.
Ama
<laughs> Gel.
Ya bak bakayım be. Bak bakayım lan. Harbi tam para gözsün ha.
Tamam abi yine işte.
Cıvıtma kardeşim. Ciddi iş yapıyoruz burada.
Evet aynen tamam.
Cıvıtıyorsun yani.
Bu arada artık şeyleri azalttım bak, farkındasın mı şunlar? O videoda yaptım mı hiç ben?
Evet abi. Gel sen tebrik ediyorum seni, aferin. Bravo.
O çektiğimiz videoda yaptım mı hiç şunları?
Yap.
Nasıl yaptın lan?
Yapmadım mı lan?
Yapmadım oğlum, yalan söylüyorsun.
Hadi be.
Sen pis bir yalancısın.
He. Biz nereye geldik? İzmir'den çıktık, nereye geldik? Burası neresi?
İzmir'den çıktık. Nereye geldik? Neredeyiz?
Neresi burası?
Neredeyiz biz? Ne diyorsun abi ya?
Ben şimdi bedavaya mı tutacağım kameranı?
Gidiyorsun. Doğru.
<laughs>
Yani kimse menfaatsiz iş yapacak değil.
Evet, evet.
Sen de menfaatçi olduğuna göre tamam, hak veriyorum sana.
Yani kendimi gösteriyorum yani arada.
Tamam. Sen adamın dibisin. Gel bir sarılayım sana.
Sıra, sırlaşma lan.
Gel gel. Gel bir sarılayım. Allah aşkına gel bir sarılayım gel.
Sırlaşma lan.
Gel bir sarılayım.
Sırlaşma oğlum.
<laughs> Ulan ya. <laughs>
Kamerasını tutuyoruz diye şey sandı bizi herhalde.
Ne? Kitap okuyup tavlayabileceğin bir erkek sandım ben seni.
İşte şey. He işte onun tavladıklarından biri sandı galiba.
Ben seni ucuz ve basit bir erkek sanmıştım ama değilmişsin kardeşim.
Değil.
Sen pahalı bir adamsın.
Şu an anladım değil mi bunu?
Aynen. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi